Kargapazarı dağlarında mantar arayışının sonucunda evet gördünüz.
Aa, ganimet.
Ganimet aldık. Al abi bunları kökünden kes. Kes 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 kes. Vay vay vay, tam beş altı tane. Biraz da küçükler var. Abi bir tane de burada var bak. Bir gün daha beklesek daha güzel mantarları bulacağız da böyle biraz daha gölge edeyim. Evet ya Allah. Biraz daha devam edelim. Gördüğünüz Kargapazarı dağları. Tüy bölgesi dediğimiz. Yayın devam edecek. Allah'a emanet. Evet gördüğünüz üzere hop mantarımız. Çevresine bakıyoruz var mı? Çünkü damar olur bu bölgede. Damar varsa vardır. Bu arada yok. Buldukça böyle paylaşacağım inşallah. Üzere bir, iki, üç, dört, beş. Uuu büyüklüğe bak maşallah. Vay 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 tam göbek.
Evet.
Evet Evrencim kes. Kes. Ya Allah. Evet köklerinden de almıyoruz ki. Tam, tam bilgimiz yok ama vay maşallah vay maşallah. Eşk eşkın he. <laughs> Bunların ismi çaşır mantarı. Tam böyle bunun var ya pilavı ondan sonra mangalın üzerine dizeceksin. Bunda bunda.
Bu çok küçük.
Al al onu al.
Küçüktür, büyüsün toplayalım.
Büyük varken küçük almıyorsun.
Evet.
Aha. Vay maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Hele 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 buna.
Bismillah, bismillah.
Dur gelip çekim abi. Tamam.
Abi zaten burası e, damar bak. Böyle gitmemiz lazım.
Vay sen bunları görmedin Evren Bey. Şunları da al.
Küçük alacağım küçüktü.
Erdem abi burası tam damar. Al al. Ay maşallah. Evet. Evet. Oh, hele onun güzelliğine bak. Bak şimdi. Evet yayınımız bulduğumuz zaman devam edeceğiz. Görüyorsun. Vay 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 mantara bak hele. Hele buna hele buna kökünden almış Şeref abi.
Ay, ay. Evet.
Ay maşallah bir alalım şöyle bir görüntüsünü. Vay maşallah. Gördüğünüz üzere böyle otların arasında.
Keklik keklik he.
Çıkarttınız mı?
Al abi.
Geldim abi. Anam. Kuzucuklarım benim.
Vay vay vay. Tamam, görüyorsunuz. Vay maşallah.
Ha? Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım şükürler olsun.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Valla bugün dört kişi geldik mantara.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Aha Şeref bak ayağın dibinde var.
Mük al onu Erdem.
Bir sen buna bak hele.
Erdem al onu. Zayıtma.
Almam mı? Hele sen buna bak Erdem abi. Ay maşallah, al abi al abi al abi.
Bak bak Emoş'cum. Kökünden.
Ay maşallah.
Abi.
Abi içini gösterelim, abi içini gösterelim. Valla Gürcü kapıda bunun kilosu elli lira. Aldın mı abi bunu?
Yok ya. Abi alsana onu ya.
Bir niye lira? <laughs>
Bunu görünce. He. Aç abi aç. Şunu da çıkaralım ha.
Al Şeref abi, al Şeref abi, al, ben heyecanlandım gene.
Kökü nerede? Kökünü bulmam lazım abi. Aha. Evet abi.
Evren balli maşallah. Maşallah maşallah, bay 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 bay. Böyle son sürat devam ediyor işte. Maşallah beyaz iki tane mantarımız var. Şimdi bunları alacağız. Damar dediğimiz bir bölge var. Mesela tam şu çubukla gösterdiğim yer. Şuradan böyle bu şeyde damar. Eğer olursa inşallah bulmaya devam edeceğiz. Buldukça böyle çekip sizinle paylaşacağım Allah nasip ederse. Var. İşte damarın burada. Şu yaban çaşırı dediğimiz otların altında oluyor genelde. Bizimkilerin birisi orada. Birisi arka taraftan geliyor. Şu anda kayıp. Aa, birisi de aşağıda. Dağlar bizim, bir de herhalde koronadan dolayı şu anda kimse yok. Ee, normalde buralarda adım atılmaz yani insanda. Şükür fazla kimse yok. Bakın damar dedim, bir tane daha gördüm. Ama çok küçük, onu almayacağım. Bizden sonra nasip olan birisi alsın inşallah. Evet, bu bölgede var. Ben aramaya devam ediyorum. Buldukça böyle çekip sizinle paylaşacağım Allah nasip ederse. Evet, Evren damar bulmuş. Şimdi oraya doğru ilerliyoruz. Böyle burada da yayın açık olsun. <laughs> Çocuk heyecandan ne yapacağını şaşırdı. Bir bakalım. Buralarda ben göremedim hiç.
Gel hocam gel.
Gel mantara gel efendim, gel buyurun. Erdem abi kayıp.
Gel. Erdem abi arabayla gel. Gel şimdi böyle.
Vay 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 vay.
Gel gel. Mantar damar şeklinde olur.
Evet. Bu bilir kişiden mantar damar şeklinde olur diyor.
Şimdi buradan.
Evet, görüyorsunuz.
Gel. Buradan gel.
Şu bir.
Gel.
Sen al kardeş Erdem. Evet, bu gördüğünüz iki.
Böyle git.
Böyle gidiyorum.
İki.
Git düz ha.
Vay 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 vay. Maşallah maşallah. Üç. Abu dört. Damar devam ediyor. <laughs> Şurada beş.
Bu kadar herhalde.
Ay ay ay.
Devam et.
Bakalım buralarda var mı? Bu bölgede yok herhalde daha. Evet, dönelim.
Biraz aşağıya.
Birazdan yayına devam edeceğiz. Su gözesi bulduk. Vay maşallah. Hele bunun güzelliğine ya Rabbim ya Resulallah. Tabi etrafındaki otlar hep şifa. Ha, onlar nane bak. Hacım. Yaprak dolu şey, ayran aşına atılan var ya, yarpuz derler. Su evet gözemiz. Şimdi Ramazan olmayacaktı. Buradan var ya böyle kana kana içecekti. Vücudundaki bütün vitamin eksikliklerini tamamlar daha. Suyun gidiş yolu. Evet, biz mantar aramaya devam ediyoruz. Böyle gezerken bir tane mezar gördük. Ben bunu ilk kez gördüm. Ben yıllardır buraya mantara geliyordum.
Yeni yapılmış.
Meçhul asker şehit bin dokuz yüz elli iki. bin dokuz yüz elli iki yılında şehit burada.
Abi mezar taş yeni.
Yok, taş yeni de elli iki yılında olduğunu kim biliyor acaba?
Ha.
Acaba burada bir şey oldu. Asker şehit düştü, köylüler kazdı bilenler mi dedi. Neyse biz bir tane Fatiha'sını okuyalım yine. Rabbimin rızası için El Fatiha. Çıkarken yolun kenarından hemen bir de reklam basalım Erzurum bilişi.
Abi Muharrem'in dükkanını biliyor musun? Tohumcunun üstü. Abi Tohumcu elektroniği biliyor musun?
Hemen yolun kenarında arabada giderken gördük maşallah. Vay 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 hele buna.
Abi dat bilgisayarları verdiğimiz yerde abi. Pelit Meydanı'nda.
Allah'ın verdiği şükürler olsun.
Bilgisayarları verdiğimiz yerde tamire.
Baba burada da var hacı.
Pelit Meydanı.
Ula ula.
Tamam.
Ula bu mantarlar düşer olur mu Şeref abi?
Tamam, onun yanındaki iş merkezinin ikinci katında abi. Abi parçalandı.
Olsun bir şey etme. Bak bak abını alsana hacım.
Numarasını da açayım abi. Abi masanın üstünde masanın üstündeki bir şey var ya.
Abını alsana Evren. Bak orada da.
Fotokopi
Bak orada da var var var.
Onu gördüm.
Bak abını da al.
He, o toneri verecek abi. O şey. Toneri getir abi makineye ver. Çalışsın abi.
Evren onu alsana.
Nerede o? Toneri de bak yanında çift var ya bir tane elektrik.
Gel gel gel. Gel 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 gel. Ben buradan görürüm, sen göremiyorsun ya. Al onu baba. Abi.
Şeref! Toneri götürsün.
Devam edecek şimdi biraz daha. Evren oraya baksana, orayı bir tara baba. O bölgede olur. Dağlar bugün bizim maşallah. Hiç kimse de yok. Nasibimize yol kenarında görürüz işte.